Ben İbrahim Gürsoy. Memleket olarak Giresunluyum. 97'den itibaren Reise Büro nasip oldu. Çalıştığımız şirketler başta Türk Hava Yolları, Pegasus Hava Yolları, Öger Türk, Sun Express, diğer şirketler. Gemimiz var, trenimiz var. Vatandaş ne isterse hepsi var bizde. Yok yok. Geçtiğimiz yıllara göre bu yıl farklı oluyor. Biletleri erken alanlar ucuz almış oluyor. Bu nedenle yaz yolcuları geçtiğimiz yıllara göre böyle ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ayı beklemiyor. Valla en fazla ilgi gören tabii ekonomik olarak Pegasus Hava Yolları. Pegasus Hava Yolları'nda görmeler nedeni Türkiye'nin iç hatlarını İstanbul bağlantılı, atıyorum Van, Trabzon her tarafa uçuyorlar artık. Yılda 5000 civarında yolcumuz olmuş. Ya şimdi yolculara ulaşmamızın, yani teknik de gelişti. Mail olayları çıktı, elektronik bilet sistemi çıktı, banka havaleleri çıktı. Artık ikinci nesil, üçüncü nesil daha bu işleri biliyor. Uzakta Fransa'da bizim mesela çok müşterimiz var. İsviçre'de müşterimiz var. Valla gençlerimiz hocam öncelikle sabırlı olsun. Mutlaka bir meslek yapsınlar. Ama çabuk pes etmesinler. Yani mutlaka ileriki yıllarında görecekler büyüklerimizin bize dediği gibi. Ama meslek şart. Vallahi yolcularımız başta pasaportlarını bir kere unutmasınlar. Bu en önemli. Parayı unutsunlar ama pasaportu unutmasınlar. Bir, biletleri de iyi kontrol etsinler biletlerini aldıkları zaman. İsimlerine, uçuş günlerine, saatlerine. Çünkü çoğu müşterilerimiz bileti aldım açmıyor bile, bakmıyor bile. Bilet almak istiyorsanız bize güvensinler, buyursunlar.